Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Korkut ve Selen aşkı başlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Teşkilat dizisinde mükemmel sahneler izledik. Sonunda Korkut ve Selen'in yolları kesişti. Bu yol artık aşka çıkacak. Selen'i kurtaran kişi Korkut olacak. Korkut, Selen'in kahramanı olacak. Yani sizlere daha önceki videolarımda söylediğim gibi yeni bir aşk doğacak. Korkut ve Selen aşkı başlayacak. Selen kısa süre içerisinde kurtulacak ve artık Korkut ve Selen sürekli bir araya gelecekler. Altay ise kardeşini kurtardıktan sonra artık yeni görevine atanacak. Altay kendi ekibini kuracak. Bu ekip de Korkut'ta olacak. Kraliçe artık kaçacak delik arayacak. Kraliçe ve Altay kapışması nefes kesecek diyebiliriz. Neslihan da artık Altay'a karşı duygularını göstermeye başlayacak. Onu kaybetme korkusu yaşayacak. Bu ikili de artık duygusal bir yakınlaşma yaşayacak. Teşkilat analiz videomuz bu kadar.